Hayırlı işler abi. Bereketli olsun. Hayırlı işler. <laughs> Hayırlı işler abi. Hayırlı işler abi. Musa abi. Hayırlı cumalar abi. Dolduruyor mu abi tezgahtan? Poşetleri dolduruyor mu?
Poşetleri dolduruyoruz abi.
Artık yerli çıkınca ucuzlamış abi. Bir muhasebeci gözüyle. Nasıl fiyatlar?
Bu hafta iyi.
İyi mi abi? Bereketli olsun abi. <laughs> Görüşürüz abi, hayırlı işler. Şöyle bakarsak.
Salata 25 arkadaş.
Hayırlı işler abi.
Manisa'nın tarla domatesi 25'e.
Yerli balcan, yerli balcan. Yerli balcan 15.
Gel gel. Gel kadrajı alayım seni de. Ne var?
Çok iyi abi. Pazar alışverişindeyiz.
Nasıl pazar bu hafta?
Çok şükür, çok şükür iyi.
Biraz fiyatlar köylü çıkınca ucuzlamış gibi.
Tabii illaki etkisi olacak.
<laughs> Hayırlı cumalar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Şöyle. Hayırlı cumalar abi. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Akşama bana bir operasyonlasan orta halli bir şey. <laughs> Görüşürüz. Hayırlı işler. Ha? Valla karpuz yiyoruz da kavun. Ha, bir tane de karpuz kavun ayarlayıver madem. <laughs> Tamam, tamam inşallah. Semercinin tezgah. Hayırlı işler. Seçmece bunlar.
Acısı yokmuş.
<laughs> Acısı yok. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Bereketli olsun. Şöyle. Şimdi şuradan tezgahın arkasına geçelim. Karpuzcu abimizin. Değil mi?
Maşallah Adana mı dayı bunlar?
Yo yo, Adana'yla işimiz yok. Bozkır bunlar, bozkır.
Susuz yetiştirdi.
Bak iyi bal, bal onlar bal.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba kardeşim. Hop. Karpuzlar sana atlay atlay veriyor ya. Al beni diyorlar vallahi. <laughs> Bak teyzem de dedi.
Ayarla da dönüşte alayım.
Tamam kardeşim. 50 kilo ayarlıyor.